Bisikletli Gazete başlıyor.
Aramak, fark etmek, keşfetmek, bulmak için önce kaybol. Kaybolma kılavuzu. Kaybolmak bazen iyidir, yaşamın kendisidir. Mesafeler, haritalar, renkler, lezzetler, anılar, yüzler, sesler ve sözler. Hepsi kaybolmak için birebir. Kaybolmanın hakkını vermek için de bir kılavuz gerekir. O kılavuzu arayanlar, okuyanlar, yazanlar, kaybolanlar, kaybedenler, yeniden bulanlar kaybolma kılavuzunda. Kaybolma sözlüğü. Sanayi kenti veya sanayi yorgunu kent. Göç ve göçmen kenti veya gurbet kenti. İstanbul'un uzantısına dönüşmüş bir kent. Deniz kıyısında ama denize sanki sırtını dönmüş. Hem köklü, tarihi bir kent hem de sanki yeni yerleşim havasında. Bir türlü bakarsanız yeşil, bir türlü bakarsanız gri. Bu kent bugün içinde kaybolacağımız İzmit'in ta kendisi. Bizi biz yapan kaybolduğumuzda bulduklarımız. Uzun yolculuklarda içinden geçilen, tepelere kurulmuş, upuzun, ipince, garip bir kenttir İzmit. Yolların, yolculukların kentidir. Bütün yolların Roma'ya çıktığı vakitler, Roma İmparatorluğu'nun doğudaki başkenti ve en önemli kentlerinden biri değil miydi zaten? İzmit bir geçiş coğrafyasının üzerinde kuruludur. İzmit, gurbetin şehridir. İzmit'te İzmitliler bile gurbette gibi yaşar. Yolların üzerinde bir kapıdır İzmit. İstanbul'a açılan kapıdır, İstanbul'dan Anadolu'ya açılan kapıdır. En çok da geçim kapısıdır, diyor Tuncay Bilecen. Gri Yeşil, İzmit. İzmit'e dair akla geleni, gelmeyeni içinde toplayan bir derleme. Biz de Gri Yeşil İzmit'te kayboluyoruz bugün. Kitabın derleyeni akademisyen Tuncay Bilecen'in rehberliğinde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. E, Gri Yeşil İzmit Memleket Kitapları serisinden, iletişim yayınlarından çıkmış e, sizin derlemenizle ve farklı kalemlerin yazılarıyla gerçekten çok güzel, çok hoş bir kitap olmuş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İnsanı içine alan, o bilmediği, içinden geçtiği, çok da içine girmediği çoğumuzun e, şehri e, çok başka bir bakış açısıyla e, anlatan, bakış açılarıyla anlatan bir kitap olmuş gerçekten. Şimdi önce sizin İzmit hikayenizle başlayalım dilerseniz. Çünkü İzmitli değilsiniz. Pek çok İzmit'te yaşayanın olduğu gibi.
Evet, aslında bu kitabın e, belki de ortak özelliği İzmit'in ortak özelliği gibi. Yani İzmit'te yaşayan e, insanların çok büyük bir kısmı zaten İzmitli değil.
Hı hı.
Ama İzmit'in kültür sanat hayatına katkı veren insanların e, da yine İzmitli olmaması gibi bu. E, benim İzmit e, maceram üniversiteyle başladı.
Nerelisiniz?
Ben Trakyalıyım. Hatırlarsanız yaklaşık bir yıl önce yine Trakya kitabı üzerine bu sefer konuşmuştuk aynı.
Aynı seriden çıkan değil mi?
Evet, aynı seriden çıkan.
Memleket Kitapları, onun tam adı neydi?
E, Aşırı Memleket Trakya.
Aşrı Memleket, evet.
E, sevgili İbrahim Hoca ile birlikte buradaydık.
Çok keyifli bir sohbetti.
E, Trakya'da doğdum ama aslında hayatımın yani ilk gençlik yıllarından itibaren hep İzmit'te yaşadım.
Hı hı.
Üniversiteyle, evet, Kocaeli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümüyle İzmit'e ilk adımımı attım.
Kocaeli Üniversitesi.
Ondan sonra da orada kaldım. Şu anda da Kocaeli Üniversitesi'nde çalışıyorum. Dolayısıyla benim bu akademisyen olarak çalışıyorum.
Akademisyen olarak üniversitedesiniz.
Benim bu kitaba soyunmamı, yani bu kitabı yapmaya soyunmanın, soyunmamın karşılığında, arkasında İzmit'te öğrencilik olarak başlayan yıllarım var.
Hı hı.
Ama belki oraya da,
Şehirle kurduğunuz bir hoş bir bağ var öyleyse.
evet, belki de birazdan geleceğiz oraya.
Hı.
Öğrencilik tabii bunda çok önemli. O öğrencilik yıllarına da gelebiliriz. Çünkü öğrencilik yıllarında kurduğumuz ilişkiler, üniversite yıllarını biliyorsunuz kulüp faaliyetleri vardır.
Hı hı.
Biz hemen çok yakın bir grup olarak kaynaşmıştık ve daha ilk ayında, yani ilk üniversitenin ilk başladığı ayda Edebiyat Kulübü'nü kurmuştuk.
Hı.
Örneğin bu kitaba katkı veren yazarlar arasında bu Edebiyat Kulübü'nden tanıdığım arkadaşlarım da var benim.
Çok güzel.
Ee, o şekilde başladı. Sonra bir yerel gazete deneyimim oldu benim.
Hı hı.
O yerel gazete deneyimi aslında benim Özgür Kocaeli Gazetesi'ndeki o deneyim aslında bana e, İzmit'i tanıma fırsatı verdi.
Özgür Kocaeli mi? Hı hı.
İzmit'i yaşama fırsatı verdi.
Hı.
Hatta benim yazımda şey e, söylemiştim, başlığı da öyle. İzmit'i yaşamak, İzmit'te yaşamak diye.
Hı.
E, İzmit'te e, yaşarken İzmit'i yaşamaya başladım o yerel gazete deneyimi sayesinde, evet.
Sayesinde. Orada yazdığınız yazıların da kitaba katkısı oldu herhalde. Orada yazan başka yazarların da aynı zamanda.
Evet, e, en başta e, Özgür Kocaeli'nin genel yayın, yayın yönetmeni e, sevgili İsmet Çiğit e, gazeteye e, İzmit'in yerel basın tarihine ilişkin e, kendi anılarından yola çıkarak bir katkı verdi.
Hı hı.
Sonra e, Ruhan Odabaş, yine e, o da İzmit'te uzun yıllar gazetecilik yapmış bir abimizdir. O da İzmit'in eski meyhanelerini anlattı.
E, yani bir de benim e, daha önce yaptığım röportajlar, örneğin Kocaelispor'un kurucularından Nasut Kayalı ile yaptığım röportaj veya S K Çocuk Dostları Derneği Başkanı Yüksel Atun'la yaptığım röportaj.
Hı hı.
Bir de İzmit'in çok meşhur ve çok sevdiğimiz şairi e, RuşenHakkı'nın ardından yazdığım bir yazı.
Hmm.
Bunlar Özgür Kocaeli'den alınan yazılar oldu.
Böyle yavaş yavaş İzmit'in içine girmeye başladık. Seka'yla, işte Kocaelispor'la e, derken efendim üniversiteyle, e, ama daha çok şey var İzmit'i İzmit yapan. Biraz o genel karakteristiğinden bahsedelim mi şehrin? E, işte içinden geçilen şehir diyorsunuz. Kitap için bu bir Kocaeli değil İzmit kitabı diyorsunuz.
Kitabı, evet.
E, bir fabrika şehri, e, uzun yolculuklarda içinden geçilen şehir. Hatta Bahri Yavuz'un benzetmesiyle e, Kocaelispor Başkanı sanıyorum bir aşureye benzetiliyor kent.
Ya benziyor, evet. Evet. En sondan başlayalım o zaman.
Olur.
Ben e, Bahri Yavuz söyleşisini kitabı tamamlarken yaptım. En son, kitaba en son giren yazı aslında Bahri Yavuz'la yaptım. Kocaelispor e, üzerine yaptığım söyleşi oldu.
Hı hı.
O söyleşi beni çok etkiledi. Oradaki Bahri Yavuz'un yaptığı tespitler, Kocaelispor'a ilişkin yaptığı tespitler, kente ilişkin yaptığı tespitler. Ee, örneğin bu aşure benzetmesi, e, Bahri Yavuz şey dedi, yani ben anne tarafından Trabzonluyum, baba tarafından Mardinliyim ya da tam tersi de olabilir, unutmuş olabilirim.
Hı. Hı hı.
Ama ben kendimi bütün kromozomlarımla İzmitli hissediyorum. İşte aslında, aslında İzmitli olmak e, biraz da böyle bir şey.
Hı.
Ee, onun kente verdiği katkıyı hı hı. görünce, yani Kocaelispor üzerine yaptığı çalışmaları görünce ki e, geçen hafta Kocaelispor e, ilk maçına çıktı yeni sahasında. Ben orada olamadım çünkü Trakya'da olmak durumundaydım. Bu bile benim bu kitabı hazırlarken bir anda İzmit'le daha fazla ilgilenmeme yol açtı.
Sebep oldu.
Mesela ben Bahri Yavuz söyleşisinden sonra hemen koşup Kocaelispor Store'a gidip kendime bir tane Kocaelispor forması aldım. Hemen haftasında maçına gittim mesela.
Kocaelispor'la bir sıcak ilişkiye girdiniz.
İlişkim oldu ister istemez çünkü çok etkilendim onun söylediklerinden. Böylece insana değen bir tarafı da var. Dolayısıyla kitabım bana böyle var ve çok kapsamlı bir söyleşi oldu.
O söyleşi var kitapta. Hı hı. Ee, Kocaelispor Başkanı Bahri Yavuz'un Kocaelili olmadığından bahsedince bunun Kocaeli'nin genel karakteri, İzmit'in genel karakteri olduğundan da bahsediyorsunuz.
E, evet.
Yani çok göç alan bir şehir ve dörtte biri İzmitliymiş şehrin sizin galiba yazdıklarınıza göre.
Evet, bir göç kenti. Ee, şöyle, Kocaeli'nin nüfusu yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin civarında.
Hı hı.
Ee, Kocaeli'de yaşayan insanların dörtte üçü, üçü Kocaeli'de doğmamış.
Doğmamış, evet.
Bu İzmit'in için biraz daha farklı. İzmit'e yarı yarıya. İzmit'in nüfusu üç yüz altmış bin civarında. iki bin on yedi sayımına göre.
Yaklaşık yarısı İzmit'te doğmamış. Yani İzmit'in bir geçiş coğrafyası, bir göç coğrafyası olduğunu ortaya koyan bir veri bu.
Bu da tabii şehrin karakteristiğini e, farklılaştırıyor değil mi? Belirliyor bir anlamda.
Karakteristiğini aslında tam anlamıyla ortaya koyan bir şey.
Hı hı.
Sizin programa girerken söylediğiniz şey, İzmit içinden geçilen bir şehir ama İzmit o içinden geçenlere kendisini çok kolay vermeyen bir şehir.
Hı. Hı.
İçinde yaşamaya başladığınızda ancak biraz biraz İzmit'i anlamaya başlıyorsunuz. Hatta bazen İzmit'in içinde yaşayanlar da e, tam olarak anlayamıyorlar. Çünkü İzmit yüzölçüm olarak çok küçük bir kent. Çok küçük bir kent olduğu için şehirde yaşayanlar genelde şehrin dışındaki konut, toplu konutlara dağılmış durumdalar. Dolayısıyla İzmit'i tam anlamıyla e, yaşamalarına engel olan bir durum bu.
Bu biraz da son dönemin e, e, oluşturduğu bir e, yerleşim düzeni galiba değil mi?
Özellikle depremden sonra diyebiliriz.
Deprem sonrasının.
Evet, özellikle.
Şehre sırtını dönmüş bir kent diyorsunuz. Yine size ait bir şey, denize pardon.
Denize, evet, deniz.
E, size ait bir ifade bu da.
Evet.
Otoyolun katkısı bunda büyük kuşkusuz. Yine tren e, yolunun katkısı var.
Hı hı. İzmit'in, İzmitli'nin e, denizle arasına hep yollar girmiş.
Hmm.
E, karayolu,
Denizin farkında bile olmadan yaşıyor biraz da.
karayolu girmiş, demir, demir yolu girmiş. Daha sonra bu deniz alanları, deniz kıyısındaki alanları hep sanayi tesisleri işgal etmiş. Dolayısıyla e, eski İzmitlilerin hep nostalji duygusuyla yad ettikleri şey zaten İzmit'in eski adı, yani o körfezin eski adı Astakos Körfezi, İstakos Körfezi yani.
Hı hı. Hı hı.
O eski deniz, deniziyle barışık balık türlerini bilen e, İzmitli. Onu özlüyorlar.
Ve kendine has mimarisi olan o evleri, yokuşları, merdivenleri olan sokaklarını çok da yaşayan kalmadı artık herhalde.
Evet, evet, evet. Orada hala e, o mahalle hayatı yaşanıyor. E, koruma altına da alındı.
Hı hı.
E, bildiğim kadarıyla epey bir evde restore edildi ama daha restore edilmeye muhtaç epey de bir yer var. Asıl o işte İzmit'in Orhan Mahallesi dediğimiz o mahalle. Şu anda tam da siz o sayfayı açtınız konuşurken.
Hı. Çok güzel fotoğraflar var bu arada kitapta.
Evet.
O e, sözünü ettiğimiz Orhan Mahallesi'nin de fotoğrafı onlardan biri.
Evet. Benim Özgür Kocaeli röportajları sırasında çektiğim fotoğraflardan biri o elinizdeki.
Hı hı. İzmit'e has bir ev değil mi o Orhan Mahallesi'nde bu fotoğrafta gördüğümüz ahşap evlerden.
Evet, o eski ahşap evler. Türkiye'de çok yerde gördüğümüz ama İzmit'in de kendi mimari özelliği de diyebileceğimiz büyük geniş konaklar da e, oralarda mevcut.
Hı hı hı. Hı.
Hatta kitabın kapağında da çok eski öyle bir e, fotoğraf var İzmit'in sahiline bakan.
Hala o mahalleler var İzmit'te.
Hala var.
Hala orada da yaşam devam ediyor.
Evet, eski İzmit'in yaşandığı ender yerlerden
Şöyle bir girdik sanki genel karakteristiğiyle şehre, yani şehrin içinden geçmedik, daha içindeyiz. Ee, ama daha fazla e, içine girmek için, o şehri solumak, hissetmek, tanımak için gerçekten kitabın e, da sayfalarında gezinmek gerekiyor. E, kitabın hazırlanma sürecinden biraz bahsedelim. Nasıl oluştu, neden böyle bir kitap e, ve sonra nasıl toparlandı, yazılar nasıl seçildi, yazarlara nasıl karar verildi?
Hı hı. Evet, e, sanırım bu kitabı yapma cesareti öncelikle bir Trakya kitabının daha önce yapılmış olmasından gelen bir tecrübe diyelim.
Hı hı.
Ama ben ilk defa bir kitap derliyorum ve hani bunun ne kadar zor olduğunu bu kitap süresince e, fark etmiş oldum.
Tahmin ederim.
Ama çok etrafımda bana çok yardım eden insanlar oldu. Örneğin sevgili Efnan Dervişoğlu yine Trakya kitabına da katkı vermişti.
Hı hı.
E, bu kitaba da NaciGirginsoy yazısıyla sağ olsun çok güzel bir yazı yazdı, katkı verdi. E, onun çok büyük desteği oldu. Yine söylediğim gibi bu Edebiyat Kulübü tecrübesi, oradaki arkadaşların. Aslında e, birebir tanımadığım pek az yazar var bu e, derlemeye katkı veren yazarlar arasında.
Hı.
Dolayısıyla o ta- tanışıklık çok önemli.
Tabii.
Böylece o formal ilişkinin dışına çıkıp samimiyet devreye girince daha kolay oluyor her şey.
Ve e, isimlerin çoğu İzmitli değil aslında.
Evet, evet.
Değil mi? Ama İzmit'teki yaşanmışlıkları var herhalde.
Var. Yani İzmit'e, İzmit'te uzun süre yaşayanlar var.
Hı hı.
Örneğin Işıl Kasapoğlu'ndan bir yazı rica ettim ben. Sağ olsun kırmadı. İzmit'te tiya- evet, şehir tiyatrosu.
Şehir tiyatrolarında çok uzun yıllar çok önemli işlerin altına imza atmış bir yönetmen Işıl Kasaboğlu.
Evet. Işıl Kasapoğlu İzmitli değildir.
Hı hı.
İzmit'ten yolu geçmiş ve birkaç sene kalmıştır ama İzmit'e çok önemli bir imza atmıştır. Bilirsiniz yani İzmit'te ilk yıllarda Hamlet'i ortaya koyan, yani yaklaşık yedi saat süren bir oyundu o. yedi saat süren bir oyun yapma cesareti.
İlk kez açılan bir tiyatroda e, gerçekleşti.
İlk kez açılan bir tiyatroda ve çok genç bir kadroyla ve şu anda o kadro büyük ölçüde tekrar yoluna devam ediyor.
O serüven kitapta var, Işıl Kasaboğlu'nun kaleminden İzmit Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun kuruluşu ve gelişim süreci diye, ki tiyatro hakikaten şehre çok şey katmıştır herhalde.
Evet. Sadece şehir tiyatrosu değil, İzmit'in tiyatro ile olan ilişkisi belki daha Nikomedya döneminden geliyor.
Hı hı.
Ee, ve bu dönemi çok az anlatsa da Cumhuriyet dönemini e, tiyatrosunu anlatan İzmit'te, özellikle Halkevi Tiyatrosu'nu, Kadir Yüksel'in eski İzmit tiyatrolarına ilişkin bir yazısı var.
İzmit'in elleriydi eski tren garı başlıklı bir yazısı var.
Aynı zamanda iki tane yazısı var.
Aynı zamanda Kadir Yüksel'in.
Hem hem eski tren garını anlattı.
Hı hı.
O yolculukların şehri İzmit'in çok önemli simgesi o.
Tren de çok önemli bir simge tabii ki, değil mi?
Evet.
Böyle o trenin çıkardığı dumanların ardında kalmış bir şehir silüeti insanın zihninde çağrışıyor İzmit düşününce.
Evet. E, doksanlı yılların, yanılmıyorsam doksanlı yılların sonuna kadar o tren yolu İzmit'in tam ortasından geçerdi.
Sonra?
E, sonra e, o daha e, sahile doğru alındı.
Hı hı.
Hatta
Ve az önce söylediğimiz gibi işte biraz denize sırtını dönmesine şehrin sebep oldu aslında, değil mi?
biraz daha sebep oldu diyebiliriz. Şimdi o es- eski İzmit tren yolunu özleyenler arasındayım ben ama şehrin bu kadar büyümesi, nüfus olarak da çok büyümesi artık onu kaldıramayacak noktaya gelmişti aslında.
Hı hı.
Çünkü o tren geçerken bütün yolların, ara yolların kapanması gerekiyor. Şu anda onu düşündüğümüzde çok çok zorlaştıracak bir şey olacak ama onu hala özlüyoruz.
Hı. Hayatı çok zorlaştıran bir şey olacak.
Hatta ben e, yazının sonunu şöyle bitirdim. E, İzmit'i yaşamak, İzmit'te yaşamak yazısında. Eskiden bütün yollar kapanır, trenler geçerdi ortasından İzmit'in. Geriye beyaz, beyaz bir duman kalır, çınar ağaçları ürperir, nice yalnızlıkları umutları taşırdı trenler. Yürüyüş yolu İzmit'e yeni bir çehre kazandırdıysa da bir zamanlar kentin ortasından geçen demir yolunu hiç unutmadık. Cemal Turgay Usta'nın ölümsüzleştirdiği bir karede beyaz dumanlar savurarak çığlık çığlığa uzaklaşan kara tren, şair Behçet Aysan'ın dizelerine konuk olduktan sonra Adalı'nın yerinde bir pencere arkasında oturan, elini uzatsa treni tutabilecek olan RuşenHakkı'nın öykülerinde yaşamaktadır hala.
Çok güzel.
E, o İzmit'in işte o kara tren dediğimiz o dumanlar çıkaran trenini e, Cemal Turgay'ın fotoğraflarında da görürüz. Hatta o yazının arkasında da var o fotoğraf.
Hmm. Çok güzel bir fotoğraf o da, evet. bin dokuz yüz elli sekiz tarihli bir fotoğraf. Karlar altında bir İzmit, e, raylarda yine karlar altında ve bir tren böyle dumanlarını savura savura tabiri caizse geliyor.
Evet. Hı.
Ee, şimdi İzmit'i İzmit yapan çok şey var. Karakteristiğinden bahsederken e, bahsetmeye çalışıyoruz. Atladıklarımız da var elbette. Kocaelispor dedik, tiyatro dedik. Ee, Pişmaniye ilk akla gelen belki yine
Evet. Pişmaniye İzmit'in simgelerinden bir tanesi.
simgelerinden biri. Ee, ve simit. Mesela pişmaniyeyi bilirdim ama simiti hiç bilmiyordum.
Simit.
Kitap sayesinde öğrendim İzmit'in simidinin ünlü olduğunu.
Evet, İzmit'in simiti gerçekten e, başka bir yerde bulamayacağınız kadar güzeldir. E, bence İzmit'in simgelerinden biridir. İzmit'in simidi de Pişmaniye kadar olmasa da.
Hı hı.
E,
Kocaelispor dedik. SEKA yine değil mi?
evet, SEKA.
SEKA için hatta SEKA e, ismini değil doğrudan fabrika tabirini kullanırlarmış.
Fabrika derler. Yani eski İzmitliler e, SEKA demezler, e, fabrika e, diyorlar. Çünkü e, baktığımızda herkesin hayatında bir yer, bir, şey, bir kere SEKA ile ilgili bir anı, e, ailesinden birisi muhakkak çalışmıştır.
Hı hı.
Ve çalışmasa bile esnaf olsa SEKA'nın ekmeğini yemiştir. E, SEKA sadece bir fabrika değildi. E, kentin spor hayatına, kültür hayatına, sanat hayatına, cemiyet hayatına çok önemli katkılar vermiş bir müesseseydi.
Aynı zamanda İzmit'in bir işçi kenti olmasına da e, tabii ki e, sebep olmuş.
Evet, ilk, ilk kurulan fabrikalardan bir tanesi.
Başlangıç olmuş, evet.
bin dokuz yüz otuz dörtte temeli atılıyor.
Erken uyanır İzmit diyorsunuz ya. Çok güzel.
Evet, fabrika kenti, işçi kenti olmasından dolayı bin dokuz yüz otuz altıda da üretime başlıyor SEKA.
Hı hı.
iki bin beşe kadar bu e, devam ediyor.
Devam ediyor. Çok önemli bir kadın hareketinin aynı zamanda başlangıcı, ev sahipliğini yapıyor SEKA'da. Ee, SEKA Çocuk Dostları Derneği ile yaptığınız bir söyleşi var kitapta.
Hı hı.
Ee, SEKA postasından varlık sayfalarına İzmit'ten bir yazar Naci Girginsoy'u anlattığı Efnan Dervişoğlu'nun bir yazısı var.
Örneğin e, Naci Girginsoy e, SEKA'da çok genç yaşlarda, on beş on altı yaşında yanılmıyorsam çalışmaya başlamış.
Hı hı.
Yaşı tutmadığı için kadroya girememiş. Sonra yaşı tutmuş, kadroya girmiş. E, ve orada e, işçi olarak çalışmaya başlamış. Sonra oranın kütüphanesine geçmiş ve bir dergi çıkartıyor. SEKA Postası. Ve Türkiye çapında tanınan çok önemli bir yazar haline geliyor. Naci Girginsoy'un Naci Girginsoy olmasında SEKA'nın da çok büyük katkısı var. Çünkü ona büyük bir imkan, büyük bir alan açmış. E, İzmit'in böyle bir özelliği var.
Onu daha yakından tanımamıza gerçekten sebep oluyor. Çok özel bir kişilik, çok önemli işlerin altında emeği, imzası olan bir isim Naci Girginsoy. Ee, ve SEKA'yı da başka türlü tanıyoruz bu anlamda.
Evet. E, SEKA, işte SEKA'nın çırak okulu var örneğin. O çırak okulundan mezun olanlar daha sonra e, Türkiye'de kurulan diğer kağıt fabrikalarında çok önemli işler yapmışlar.
Hmm.
Veya SEKA çırak okulu, evet, yani güreş takımı var, kürek takımı var.
Ne kadar önemli değil mi?
Diğer değil.
Söylediğiniz gibi sadece bir fabrika değil şehir için.
Evet, SEKA İzmit için çok önemli bir simge.
Çok. Onun için de fabrika.
Onun için de fabrika.
<laughs> SEKA'dan çok. Ee, yine biraz e, yazılardan bahsedelim. Bölümlerden yola çıkarak dilerseniz.
Hı hı.
E, Kültür, Sanat, Edebiyat ve Cemiyet Hayatı e, başlığında işte SEKA ile başlıyor. Sonra yine sizin kaleminizden RuşenHakkı'nın ardından yazdığınız bir yazı var. RuşenHakkı için biraz e, bahsetmek gerekirse neler söylersiniz?
RuşenHakkı için ben RuşenHakkı ilk defa bir şiir etkinliğinde tanımıştım. O zaman Kocaeli Üniversitesi'nin şiir etkinlikleri birimi vardı.
Hı hı.
E, şairler için kendi şiirlerini güzel okuyamaz derler.
Hı hı. Öyledir gerçekten.
Ama ben e, ama RuşenHakkı bunun bir istisnasıydı, evet.
İstisna mı?
Harika e, ve hiç e, abartmadan çok samimi bir şekilde, kendisi de öyle bir insandı zaten.
Hmm.
Sonra aynı gazetede çalışma e, imkanı bulduk. Benim tanıdığım herhalde en mütevazi insanlardan bir tanesiydi.
Şiirlerini de seversiniz.
Şi- şiirleri de çok güzeldir. Hatta son yıllarında önemli ödüller de almıştı. Zaten başından itibaren Türkiye'nin bütün şiir dergilerinde, edebiyat dergilerinde görünürdü yani. Bilinen, tanınan bir şairdi.
İzmit'ten çıkan bir de.
İzmit'in şiir çınarı derler ona.
Hah, yani evet, o da önemli. İzmit'in şiir çınarı. E, Fayton'la gelen haber, İzmit'in yakın dönem dergiciliğine bir yolculuk başlıklı yazı Esin Hamdi Dinçer'in.
Evet.
E, biraz belki Özgür Kocaeli'den.
Değil. E, tam da söylediğim Edebiyat Kulübü'nden, hatta Edebiyat Kulübü'nü e, birlikte kurduğumuz e, bir çekirdek grubun içerisinden olan e, çok samimi arkadaşım Esin.
Ha, evet. Hı hı. Hı hı.
E, Esin şey yaptı bize, İzmit'te çıkan e, ve gerçekten Önemli edebiyat dergilerini inceledi. İzmit'in öyle bir tarafı da var. Hani şey derler ya, taşra yayıncılığı, taşrada yayıncılık. Ama biraz taşranın dışında bir tarafı da var. Örneğin Kadir Yüksel, o kendisini yazmadı. Ee, başka yazılarla katkı verdi dergiye. Çok önemli öykü de anlatan e, Kadir Yüksel e, çok önemli edebiyat dergileri çıkarmıştır ve bu dergiler İzmit'ten çıkmıştır.
Tiyatronun serüvenini anlatmış değil mi? Hı hı. Bu da önemli bir e, özelliği mesela İzmit'in.
Evet, yani, işte, yani mesela Fayton dergisi, e, gerçi Fayton dergisinde Kadir abi dışında başka yazarlar da vardı.
Hem tiyatro hem edebiyat.
Üçüncü Öyküler Dergisi, Yelkovan Dergisi, bunlar Türkiye öykücülüğünde çok önemli e, yer teşkil eden dergilerdir ve İzmit'ten çıkmışlardır.
Hı hı. Ve e, atlayarak gidiyorum çünkü zamanımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Üniversite tabii ki çok önemli.
Evet.
Kenti teğet geçerken İzmit'te üniversite öğrencisi olmak başlıklı bir yazısı var Pınar Özkan'ın. Mekanlar Simgeler bölümünde.
Evet.
Yine İzmit'i
Ee, İzmit'in önemli simgelerinden bir tanesi de üniversite.
hı hı.
Yani seksen bin öğrencisi olan çok büyük bir üniversiteden bahsediyoruz ve yaklaşık yirminin üzerinde mesleki yüksekokulu var. Bunlar İzmit'in on iki ilçesine dağılmış durumda. Dolayısıyla öğrencisiyle, memuruyla, öğretim üyeleriyle, evet, üniversitede İzmit'in o sosyokültürel hayatına önemli katkılar sağlıyor.
İşçisiyle. Biraz da İzmit'in kozmopolit bir şehir olmasına, yani sadece İzmitlilerin yaşamadığı bir şehir olmasına da bir, bir anlamda destek veriyor değil mi?
Burada orada teğet geçmedeki ironi şu: öğrencilerin çok büyük bir kısmı İstanbul'dan, onlar da servisle gidip geliyorlar.
Hmm. Hmm. Orada yaşamıyorlar.
Onlar da İzmit'i yaşayamıyor bir kısmı maalesef.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla kenti teğet geçerken üniversitede öğrenci olmak başlıklı oldu o yazı.
Ve tarihi evvel zaman içinde İzmit bölümünde hem e, Roma İmparatorluğu başkenti Nikomedya'yı hem işte e, geçmişten günümüze Bitnia'yı, e, Ermeni toplumunu o yörede yaşayan, hem altmışıncı yılında Üsküdar faciasını, e, hem de depremi belki, e, depremin öncesi ve sonrası, çünkü şehirde bambaşka zamanlar, dönemler yarattı.
Hı hı. Evet.
E, anlamak, okumak mümkün.
Şimdi ikisini birleştiren bir örnek vereyim. İzmit'in Nikomedya döneminde çok büyük bir deprem olmuş.
Hmm.
yirmi dört Ağustos üç yüz elli sekiz depremi İzmit'i baştan başa yıkmış.
üç yüz elli sekiz.
üç yüz elli sekiz tarihinde olan deprem. Ondan yıllar yıllar sonra yine bir Ağustos'ta, yani on yedi Ağustos'ta bu sefer İzmit,
Ondan sonraki en büyük deprem on yedi Ağustos mu?
evet, evet, İzmit'i tekrar e, baştan başa değiştirdi.
Hı hı.
Yani İzmit'in insanını değiştirdi, yapısını değiştirdi, mimarisini değiştirdi, mekanlarını değiştirdi.
Çok enteresan gerçekten.
O yüzden deprem İzmitli için bambaşka bir, bir anlam taşıyor, evet.
Bir milat. Kesinlikle öyle. Ee, pek çok şey var daha konuşmadığımız, vaktimizin sonlarına çok yaklaştığımız için ama Gri Yeşil İzmit, Tuncay Bilecen'in derlediği hakikaten birbirinden değerli yazarların e, birbirinden farklı bakış açılarıyla İzmit'e baktığı bir kitap olmuş.
Evet.
Tekrar ellerinize, emeklerinize, başta sizin ve yayına destek veren herkesin diyelim. Sağlık, e, teşekkür ederim. İletişim yayınlarından çıktı. Varsa böyle son bir e, söz, e, sohbetin sonunda size bırakalım.
Ben teşekkür ederim dikkate aldığınız ve davet ettiğiniz için. Çok teşekkür ederim bunun için. Sağ olun.
Bu arada Memleket Kitapları serisi hayli kalabalıklaştı.
otuzun üzerine çıktı benim bildiğim kadarıyla yaklaşık.
Trakya'yı konuşmuştuk bir yıl önce dedik.
Evet.
Ondan sonra hakikaten e, çoğalmış sayı. İzmit'in dışında Karabük mesela. E, Demir Çelik Karabük diyerek var.
Zonguldak'ta var aynı seriden çıkan.
Önerelim öyleyse okura. İletişim Yayınları'nın Memleket serisinden çıkan tüm kitapları Gri Yeşil İzmit'le birlikte, gerçekten öyle.
Oldukça zengin bir kitaplık, evet.
Çok teşekkür ediyoruz e, bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çabucak geçti zaman bu arada.
Hakikaten Tuncay Bilecen.
<laughs> Sağ olun.
Evet, sona geldik bugün de Esin Yolçınar, Ercan Çil, Ebru Erkekli. Kaybedip bulmak, kaybolup keşfetmek, durup yeniden devam etmek için buradaydık. Aramak, fark etmek, keşfetmek, bulmak için önce kaybol. Kaybolma kılavuzu.